Sadaka Resulullah fîmâ kal. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, evlerinizde çok çok Kur'an-ı Kerim okuyun. Zira Kur'an-ı Kerim okunmayan evde hayır azdır, şer çok olur. O ev halkı daima sıkıntı içerisindedir. Evlerde Kur'an-ı Kerim okuyun. Zira Kur'an okunmayan evde hayır az olur, şer çok olur. O ev halkı daima sıkıntı içerisindedir. Demek ki evin huzuru neye bağlı? Kur'an okumaya bağlı. O zaman Kur'an'da ne var? Şifa var, huzur var, bereket var, ilham var. Her şey Kur'an'da zaten. Ne buyuruyor Kur'an? Şehru Ramazan, ellezî unzile fîhil Kur'an, hudellin-nâs. İnsanları hidayette açıcı, yol açıcı. Ve beyinâtun minel huda. Allah katından bize bir açıklayıcı ve yollarımızı açıcı bir Kur'an. O yüzden Kur'an-ı Kerim okunduğu yerde ne var? Yolu açar, ışık yapar, rahmet olur, bereket olur. Yani Kur'an-ı Kerim'i sadece camilerde okunur zannetmeyin. Kabirlerde okunur zannetmemek lazım. Kur'an-ı Kerim evlerde de okunur, işlerde de okunur, yolda da okunur, arabada da okunur. Nerede bulursan fırsatı Kur'an-ı Kerim okunması lazım ki Resulullah Efendimizin bu sözüne dikkat edersek evlerimizde neden huzur bozuluyor? Bunun sebebi apaçık belli. Evlerdeki huzurun bozulma sebebi birincisi Kur'an-ı Kerim'in tilavet edilmemesi, okunmaması. O da büyük bir derttir. Kur'an-ı Kerim'in bir parıltısı vardır kıymetli cemaat. Kur'an'ın bir parıltısı, bir ışığı vardır. Her harfin bir nuru vardır. O her harfin nurunun tecelli etmesi için orada okunması lazım. Her harfe Allah bir sır gizlemiş. Bir sır gizlemiş. Kur'an-ı Kerim'in B'sinden başlayıp, Bismillah'tan başlayıp Nas suresinin satına kadar hep bir hikmet vardır. Arasında ne kadar harf, kelime var ise hastalıklara şifadır, dertlere devadır, suları bereketlendirir, evlerdeki yiyecekleri helal eder, bereketlendirir. Şeytanların ve zararlı mahluk cinlerin hep böyle zararlarından insanları muhafaza eder. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetler, hatta harfler bile. Biz onların sırlarını bilmiyoruz. Ama bu var. Mesela Medine-i Münevvere'nin büyük sahabesi Usayd bin Hudayr, Usayd ibn Hudayr radıyallahu anhu büyük sahabe. Hatta Hazreti Usayd Akabe biatında bulunmuş bir zattır. Kimdir Akabe biatında bulunanlar? İlk 6 kişi veya 7 de olabilir. Resulullah Efendimiz Mina'ya çıktığında çadırlara tek tek uğradı fakat birçok çadırdan kovuldu mübarek. Önceden müşrikler istihbarat yapmışlardı. Çadırlara gelip böyle size birisi gelecek, bir şeyler söyleyecek. O delidir, inanmayın dediler. Mecnundur, inanmayın, şairdir, inanmayın diye. Çok gelen Mina'ya gelen o hacılar inanmadılar çadırlarda şeylerde. Bir çadıra sadece Yesrib'den, o günkü Medine'nin adı, Medine'den gelen 6-7 kişilik bir grup, o gençler Resulullah Efendimiz onlara İslam'ı anlatınca onlar direkt şundan dolayı kabul ettiler. Medine'de yaşayan Yahudiler her zaman bunlarla savaşırlardı. Savaşırken de şöyle derlerdi Yahudiler: yakında bir peygamber gelecek. Onun geldiği zaman onu ilk biz kabul edeceğiz. Yahudiler böyle söylediler Medine'deki. O peygamberi kabul ettiğimiz için güç ve kuvvet bizde olacak. Bunu da onlardan duyunca bu Yesrib ahalisi, o 5-6 kişi, galiba Medine'deki Yahudilerin dediği peygamber bu olsa gerek. Hadi biz de bağlanalım ona da. Biz inanalım. Allah hidayet etmiş. Bu sahabeler içerisinden birisi de Usayd İbni Hudayr Hazretleridir. Hazreti Usayd Medine yıllarında bir gün evde Kur'an-ı Kerim okuyordu. Kur'an-ı Kerim'i sesli okuyordu. Şurası da ahır. Sözün meclisinden dışarı. Ahırda atlar var. Şurada çocuklar yatıyor mübarek. Burada Kur'an okuyor. Öyle evler şimdiki gibi değil ki. Yatlı katlı olsun. Ya daha bu düne kadar böyleydi Anadolu'da. Bir kısım ahır yapılırdı. Hayvanların sıcağından faydalanmak için şurada yatarlardı. Yayla evleri hala öyle çok yerde. Böyle yatarken Kur'an-ı Kerim okuyor Usayd bin Hudayr Hazretleri. Gökten o okuduğu esnada böyle ışık süzmeleri iniyor semadan. O esnada da hayvanlar ürkmeye başladı. Böyle atlar tepinmeye başladı. Çocuklar da şurada yatıyorlar. Atlar ürküp de çocukları ezmesin diye Kur'an-ı Kerim'i kesti. O ışık süzmeleri de gözden kayboldu. Sabah oldu, namazdan sonra Resulullah Efendimiz'e döndü, dedi ki ya Resulallah, bugün gece Kur'an-ı Kerim tilavet ediyordum. Sesli bir şekilde hayvanlar ürktü. O esnada gökten böyle ışık süzmeleri gördüm. Semadan aşağı doğru süzülen. Dedi ki ey Usayd, eğer sen Kur'an-ı Kerim okumaya devam etseydin o gökten inenler meleklerdi. Sen de bütün insanlar da Kur'an-ı Kerim bundan sonra okuduğunda onları hep göreceklerdi. Ama Kur'an'ı kestin, kapattın, artık öyle görünmüyorlar, görünmeyecekler dedi. Yani onlar meleklerdi diyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim okuyunca biz görmüyoruz ama farkında olmasak da gökten, semadan melekler inzal oluyorlar. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i evde çok okumak lazım. Çünkü camiye geliyor, camide okuyor. Camide zaten herkes okur. Cami zaten ibadethanedir. Yani Allah'ın bir evidir. Beytullah'ın şubesidir. Burada herkes okur. Kur'an okur, işte tesbihat çeker, zikir yapar, namaz kılar. Beytullah'tır burası. Allah'ın evidir. Ama evleri de Beytullah haline çevirmek lazım. Evlerden de ziyade kalpleri, yani kalbi Allah'ın evi yapmak lazım ki O zaman ne olsun? Rahmet ve bereket de olsun kalsın. Evlerdeki Kur'an-ı Kerim tilavetleri ya sesli okunursa çok daha bereketli olur. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in sadece okumakla kalınmaz. Kur'an okunduktan sonra aynı zamanda Kur'an'ın gerektiği gibi evde de yaşantı sürmek gerekir. O zaman evdeki huzur daha şey olur. Ne demek? Kur'an-ı Kerim'de akimis salat derken sen namaz kılmıyorsan, namaz kıl emri varken sen namaz kılmıyorsan Kur'an istediğin kadar oku. İşte ve itaiz zeka, zekatı ver derken senin malın mülkün var da zekatı vermezsen Kur'an okumanın bir faydası yok. Anladınız mı? Anneye babaya isyan etme derken sen Kur'an okusan bir faydası yok. Çünkü Kur'an'da Allah onları yasaklamış yani isyan etmeyi. Allah içki içmeyi yasaklamış. Efendim bazı cemaatler birkaç oldu buraya geldiler. İşte hocam bizim evde çocuk hasta. Evet. Gece uyumuyor. Ben de onlara Kur'an-ı Kerim okuyun. Ya biz Kur'an okumayı bilmiyoruz. O zaman diyorum ki hani şeyi açın. Kur'an-ı Kerim'de işte Bakara suresini ve Ali İmran suresini sesli bir şekilde evde açın. İnternetten, şuradan, telefondan, buradan. Onun da bir faydası olur diyorum. Ama bu sefer evde yaşantı yok. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin ve harflerinin bir tecellisi, bir rahmeti, bir bereketi vardır. Fakat onun da oluşabilmesi için ya Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsan da namaz kılmayı bilirsin. İlla ki bir Müslüman namazı kılar yani. Ramazan-ı Şerif gelmiş oruç tutmaz. Benim çocuk gece uyumuyor. Uyumaz tabii. Dua etsen uyuyorsun yani. Dua etsen uyku tutuyor yani seni. Dua etsin o adam evde Kur'an okumaz, namaz kılmaz, oruç tutulmaz, zikir yok, ibadet yok. Seccadenin yönünü bilmiyor ya. Birinde bizim bir akrabamız bir misafirin evine gitti buradan. Sonra bana anlattı. Dedim ki ben namaz vakti geldi böyle, dedim ki bu evin kıblesi neresi? Vardığı ev Müslüman evi. Kadın demiş ki vallahi bizim burada hiç namaz kılan yok. Ben de kıbleyi bilmiyorum. Kaç yıllık evi. Müslümanın evinde kıble bilinmiyorsa ondan sonra sen gel hayır bekle. Hiçbir hayır olmaz. Dünyası da ahireti de mamur olmaz. O yüzden Kur'an-ı Kerim her ne kadar okunacak ise de tatbik edilmezse bu istediğimiz şeyler olmaz. O yüzden gece uykularının bölünmesi çoğunlukla insanların, işte evde bereketsizliğin, huzursuzluğun en büyük kaynağı, sebebi bilinsin ki tilavetil Kur'an eksiktir orada. Kur'an okunmamış ve onun tatbiki gerçekleştirilmemiş. El Kur'an'ı yuhyil kalbel meyyit. Kur'an-ı Kerim ölü kalplere ne verir? Hayat verir. Resulullah öyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim ölü kalbe hayat verir. Kalbin ölüsü ne demek? Kalbin Allah'la ilgisi yok yani hiç. Rahmetten bir haber. Kibir var, kin var, gadavet var, hasetlik var, ucup var. Ucup kendini beğenmek yani. Enaniyet. Bunlar var.
İnsanlara hava atma özelliği bilmem ne şu bu. Bunların hepsi ölü kalpte gerçekleşir. Çünkü oraya nefis şeytan yerleşmiş. Bunun eksikliği nereden geliyor? Kur'an-ı Kerim'i okumadığından geliyor. Kur'an-ı Kerim'i okursa o yavaş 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 harflerin ve Kur'an'ın ayetlerin tecellisiyle o efendim içerisindeki hastalıklar şifa bulacak. Çünkü ve nunezzilu minel Kur'an'i ma huve şifaun. O muhakkak gökten indirildi, semadan indirildi. Hastalıklara şifa olur, kalplere şifa olur, müminlere rahmet olur diyor Kur'an-ı Kerim. Şifaul cenani kıraatul Kur'an. Kur'an canın şifasıdır diyor. Kur'an kalbin şifasıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Eğer bir insan bu hastalıkları yenmek istiyorsa ne var? Adamda gönül darlığı var. Ya durmadan sıkılıyorum. Canım sıkılıyor benim diyor. Bu bizim can sıkıntısı var ya, meşhurdur yani. Canım sıkılıyor. Niye canın sıkılıyor sen? Para var mı? Var. Yenge var mı? Var. Çoluk çocuk var mı? Var. Senin yok ya. Allah sana da versin. Hadi dua edelim şimdi iftar vakti. <laughs> Allah'ım aramızdaki bekarlara kendilerinden daha hayırlı insanlar nasip eyle. Hayırlı kızlar. O Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Dünyadaki en güzel şey saliha bir eşe sahip olmaktır. Göz aydınlığı bir eşe sahip olmak. Şu ayeti ezberlesin diye böyle düğünlere gittim mi ben bu ayeti okuyorum sohbet olsun diye. Nedir o? وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ اَزْوَاجِنَا. Yani sağlam eşler olacak. Güzel eşler olacak. Göz aydınlığı olacak. Kurratı a'yun. Göz aydınlığı edecek size. Bu duayı diyor Resulullah Efendimiz yapsınlar. Bu ayettir aynı zamanda. Ben diyorsun ki o zaman ya Rabbi bana heblena katından bir şey ver. Ne o? Göz aydınlığı olacak çocuklar ve eşler nasip eyle. Çünkü Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Dünyadaki en güzel şey saliha bir kadını elde etmektir. Onun eşi olmasıdır. Eğer bir kadın evlenmiş bir adama, bir bayanla, onda saliha bir şey yok, ahlak yoksa yani gir ağlasın, çık ağlasın demiş atalar, değil mi? Gir ağlasın, çık ağlasın. Ama saliha bir kadın varsa ne diyorlar? Gir oynasın, çık oynasın. Oynamasın da yani şükretsin. <laughs> Ha, düğün yeri gibi. Ama işte saliha bir kadının etkisi çok büyüktür o kişiye. Nereden geldik buraya ya? Şimdi Kur'an okumayla kadının ne alakası vardı? Ha? Ha, <laughs> gönül darlıklarına şifa. Ha, oradan geldik. Gönül, canım sıkılıyor diyor, biliyor musun? İşte yenge var, ev var, araba var. Oradan giriş yapmıştık. Her şey var, adamın her şeyi var yani elhamdülillah. Ama huzur yok. Huzur yok. Birlikte eve girmek istemeyen adam var. Evde durmak istemeyen adam. Ben gözü görmek istemiyorum. Evlisin. İşte zarar. Çoluk çocuk mesela ona keza hayırsız. O yüzden bunların en büyük sebeplerinden birisi Kur'an-ı Kerim'le yetişmeyen nesil ya da Kur'an-ı Kerim okunmayan evde olan sebepler. Müslüman ruhu daralıp canı sıkılınca hemen bir abdest alıp Kur'an okumalıdır ki onun gönül darlığının çaresi Kur'an-ı Kerim'i okumak. Bilmiyorsanız da öğrenmeye gayret ediniz. Ve Allah Resulü ne buyuruyor? Evlerinizi Namaz kılıp Kur'an okuyarak nurlandırın. Nurlandırın. Evlerdeki nur nereden oluyor? Kur'an-ı Kerim'i okumakla ilgili. El Kur'anu huven nurul mubin ve zikrul hakim ve sıratul mustakim. Ne yani? Kur'an apaçık bir nurdur. Onunla hidayet ve iman yoluna gidilir. Kur'an nurdur beyler. Yani şöyle kitap olarak bakmamak lazım buna. Ben her zaman öyle söylemek istiyorum yani. Bizim milletimize hani Kur'an-ı Azimüşşan Allah insanlara gökten indirdi. Çünkü nezele indirildi diyor, indi diyor. Biz de yukarı kaldırdık. Allah bize indirdi, biz yukarı kaldırdık. Yukarıda araflarda duruyor yani. Bunu hep söylüyorum anlasın insanlar diye. İndir onu aşağıya. Yani onu belden aşağı tutmamak hürmettir sadece. Yani tutmayana da niye böyle yapmıyorsun lan diye dövemezsin, adama da bir şey diyemezsin. Bizim insanlar Mekke'ye Medine'ye gidiyor. Diyorlar ki ya işte Araplar, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Kur'an'a yastık yapıp altına kafasını koyuyor. Kafasının altına koyuyor. Koysun, belki okuyor ama sen okuyamıyorsun. Adam okuyor, onu da altına koyuyor. Belki yaşıyor adam. Adam yaşıyor. Belki çok küçük bir şeydir o. Bir adap meselesidir. Sevgi, muhabbet meselesidir. Kur'an-ı Kerim'i belden aşağı tutmamak. Biz öyle yapıyoruz. Ya birçok insanımız var ki vallahi Kur'an-ı Kerim'in efendim yaprağını görse hemen koşar alır asar yukarı asar ama bir tane ayet okumasını bilmiyor. Bilmiyoruz. Suudi Arabistan'da namaz kıldırıyor imam, hüngür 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 ağlıyor. Türk cemaat. Öbür namaz bitti, adam dedi ki siz niye ağlıyorsunuz? Adam çok güzel Kur'an okudu, ondan ağlıyoruz. İyi de bu adam Nisa suresi okuyordu. Miras hukukunu okuyordu. Bunun ağlanacak bir şey yok ki diyor. Bunun ağlanacak bir durum yok yani şu anda. Sen ağlıyorsan imamın sesini ağlıyorsun demek ki. İşte burada bizim cahilimiz ortaya çıkıyor yani. Ya vam teline. Rahmetlik Timurtaş Hoca anlatır ya hep. Bir kafile götürdüm diyor otobüsle şeye, Umre'ye ve Hacca neyse. Grenze'de, Arabistan'ın Grenze'sinde, hududunda asker demiş ki herkes çantasını açsın, bunlar amin demiş. Arapça tabii. <laughs> Asker demiş ki ya işte kontrol var demiş, bunlar amin demiş hemen. Adam çağırmış ya sizin efendiniz nerede? Birisi gelsin bir şey söylesin bana. Bunlar ne diyor demiş ya. Yani bu adamlar ne diyor? O da demiş ki biz de tamam demek amin demektir dedim diyor. Çünkü işi yırttım yırtayım dedim diyor yani. Halbuki öyle bir şey yok. Millet onun okuduğunu dua, söylediğini Kur'an zannediyor. Arapça ilk defa duyuyor adam hayatında. Düşman olmuş çünkü düşman. Öyle diyor, aşağıda bir tanesi öyle dedi bana. Öyle bir genç bir ablamız. Yani kendisine bir levha tuttu birisi işte. Üzerinde de Arabi harfler var. Kur'an harfleriyle bir şey yazıyor. Harf, Arap, elhamdülillah ve şükrelillah bir şey yazıyordu. Aman diyor Arap harfleri olmasın ben bakmam bile diyor yani. Ne satın alacağım diyor. Bu adam Müslüman. Tanıyorum yani. Adı Müslüman sadece.
Buna fayda vermez ki. Kur'an yok, kitap yok, sünnet yok, hiçbir şey yok. Buna hiçbir şey fayda vermez. O yüzden Kur'an-ı Kerim açık bir nurdur ki onunla hidayet ve iman yoluna girilir. Evde, işte, her yerde okunur. Ayetleri muhkemdir. Ne yapar? Kuraldır. Kuralı vardır. Zikir ve nasihattir. Kur'an-ı Kerim öğüttür. İnsanlara zikirdir. Yani Kur'an-ı Kerim'de az önce dediğimiz gibi miras ayetleri bile okusanız, faraiz ilmini okusanız ya da ne bileyim işte anne babayla veya nikah mevzusu, Bakara suresi, Talak suresi, hepsinde nikah var değil mi misal? Onları okusanız bile ya, nikahı anlatan sureden bile sevap kazanıyorsunuz. Hac olaylarını anlatan surede sevap kazanıyor. Hepsinde harfinden bakın tekrar söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim'den B'den Nas'ın sonundaki Sat'a kadar her harfine bir harfe 10 sevap alır insan Kur'an okuduğu zaman. Bir harfe 10 sevap. Hangi mevzuyu konuşursa konuşsun Kur'an-ı Kerim. Hangisini? Dua da olsa. Hatta cehennem ayetini okusa bile. Hatta cehennem ayetini okusa bile. Ve o hidayet yoludur. Dosdoğru iman yoludur. Afdalu ibadeti ümmeti kıraatul Kur'an nazaran. Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, bakarak okumak büyük ibadettir diyor Resulullah Efendimiz. Bak, bakarak okumak ha. Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakarak okumak çok büyük ibadettir. Hatta eftalu ibadeti diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani ibadetlerin en eftali, en faziletlisi. Yüzüne bakarak Kur'an-ı Kerim'i okumak. Çünkü niye? Yine söyledik. Harflerde bizim göremediğimiz, bilemediğimiz hikmet ve sırlar vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. İkra'al Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an. Yani siz Kur'an okuyunuz. Çünkü o Kur'an kıyamet günü onu okuyan insanlara şefaatçi olacak. Bak ne kadar güzel bir şey. Sen onu okudukça burada hem zevk alacaksın, huzur bulacaksın. Evde huzur, işte huzur, kalbinde huzur. Az önce hadisleri okuduk. Kalp ferahlığı verir diyor Kur'an. Gönül darlığını atar, evinde işine gücüne bereket verir. Hanımlarla ilişkiler düzelir. Çoluk çocuğa ihsan eder Allah bunlar. Ve böylece sen ayrıca bu sana gelip dünyada yetmediği gibi ahirette de Kur'an-ı Kerim'i okuyan kişi yüzüne bakarak okuduğunda büyük ibadet sevabı almakla birlikte o Kur'an seni hiç boş bırakmıyor. Diyor ki ben bu adama şefaatçiyim ya. Niye? Bu bana dünyada destek oldu. Beni ihya eyledi.
Ne diyor diğer bir hadis-i şerifte Efendimiz? İzâ ahabbe ahadukum en yuhaddise rabbehu felyekra'ul Kur'an. Yani ey ümmetim diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sizden biriniz Allah ile konuşmak istediği zaman hemen Kur'an okusun. Bak ne kadar büyük bir iş. Şu anda Rabbisiyle konuşmak isteyen Kur'an okusun diyor Peygamber. Bundan daha böyle lütufkar bir şey olabilir mi ya? Yani ciddiyet lazım. Nereden geldi? Yani bu iki ağaç eziminden yapılan yaprakla ilgisi yok aslında Kur'an-ı Kerim'in. Olsa da asıl mana nedir? Seni yaratıcıdan sana gönderilen bir iletişim kaynağı, bir şey, rahmet kaynağı, bir bereket, hidayet. Yani o sözler bizzat Allah'ın, seni yaratanın, alemleri yaratanın sözü yani. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Eşrafu ümmeti hamaletul Kur'an. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Eşraful ümmeti hamaletul Kur'an. Ne demek? Ümmetimin en şereflisi Kur'an hafızı ve onu taşıyan ve onu okuyandır. Hamele taşımak demek. Hamal demek yani. Onu taşıyan demek. Kur'an'ı böyle al sırtına koy, ömür boyu taşı. Ama önüne atıp okumadıktan sonra bu hamallık değil. Bunu bilmek, okumak, ezberlemek, onu tatbik etmek hameletel Kur'an budur. İnnellezîne leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'ani kel beytil harab. Kel beytil harab. Ne demek? Harap bir ev gibidir. Kim o? Kalbinde Kur'an'dan bir iz bulunmayan adam. Kur'an'dan bir sure bilmeyen adam. Kur'an'dan hiçbir şey okumamış, görmemiş, duymamış. Kel beytil harab. Ne kadar büyük bir şey söz. Yani harap olmuş bir ev gibidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden Kur'an-ı Kerim okumak ne kadar tatlı, ne kadar güzel, ne kadar büyük bir ibadet. Ve diğer bir Yasin-i Şerif'te, hadis-i Şerif'te özür dilerim. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki: Men qara'el Yasin fi leyletil asbaha mağfuran leh. Yani kim bir gecede Yasin-i Şerif'i okusa küçük günahları mağfiret olunmuş olarak sabaha kavuşur. Bu Yasin-i Şerif'le ilgili. Ya bir sürü hadisler, ayet var bu konularla alakalı. Bakın mesela. Men davama ala Yasin kulle leyletin thumme mate şehiden sadaka Resulullah. Sadaka Resulullah.
Kim ki her gece Yasin-i Şerif okumaya devam etse muhakkak surette şehit olarak vefat ettirilir, vefat eder. Bak Yasin-i Şerif bizim ne diyoruz? Bizim Türk ümmeti şeyin, ümmeti diyelim, ümmeti zaten de Türk cemiyetimizin en çok okuduğu suredir Yasin-i Şerif. Diğer sureleri bilmesek ama Yasin'e bir aşinalığımız var. Niye? Biz cenazelerde Yasin okuruz, mevlütlerde Yasin okuruz, düğünlerde Yasin okuruz, kandillerde Yasin okuruz, bayramlarda Yasin okuruz, ziyaretlerde Yasin okuruz, yola çıkarız Yasin okuruz. Hepimizin Yasin suresinde bir aşinalığı var. Yani Resulullah öyle buyuruyor. Yani Sure Yasin min kalbihil Kur'an. Yani fi kalbil Kur'an ya da. Kur'an'ın nesidir? Kalbidir. O yüzden bizim böyle bir şeyimiz var. Yatkınlığımız var. O şekilde kim ki Yasin-i Şerif okursa sürekli şehit olarak Allah onun ruhunu kabzeyler buyuruyor.